Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Bütün üyelerimizin hepsi aday olabiliyor. Bugün kaydolan üye dahi tabii o seçim listeleri kesinleşinceye kadar, askıdan ininceye kadar onlar da oy kullanabiliyor. Şu anda 6584 üyemiz var. Bunların aşağı yukarı 4200 civarındası aday olma hakkına sahip. Dediğimiz gibi 2 yılı geçtiği için 29 grupta meslek komiteleri seçim yapılacak. Bu meslek komitelerinden de meclis üyelerimiz çıkacak. Bunlar da daha sonra bu 17 Şubat'taki seçimden sonra yönetim kurulu ve yönetim kurulu başkanını seçecekler. Tabii Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası Urfa'nın ekonomik ve sosyal her türlü problemleriyle ilgileniyor. Yani önce Allah'tan, halkımızdan, üyelerimizden, meclis üyelerimizden, yönetim kurulumuzdan ve birçok şeyi de diğer odalarla, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yapıyoruz. Onlardan aldığımız güçle Urfa'nın her türlü sorunuyla ilgilenmeye çalışıyoruz. Sizlerin de tabii <clears throat> desteğiyle. Allah'a şükürler olsun, bazı güzel sonuçlar da alındı. Yani Urfa'nın işte ekonomisini ilgilendiren sorunlar, bilmem altyapısını ilgilendiren sorunlar, hemen her konuyla gücümüzün yettiği kadar ilgilenmeye çalıştık. Çok şükür bazılarında da neticeler aldık. İşte bazen halkımız soruyor, ticaret odası ne yaptı? Özellikle para istediğimiz zaman, <laughs> aidatları istediğimiz zaman tabii neler yaptığımızı bizim basın halkla ilişkiler sorumlusu arkadaşımız İbrahim Bey hazırlamış. Yaklaşık 30 sayfa tutmuş neler yaptığımızı. Tabii hepsini de söylemedik. Yani önemli olanlarını. Şimdi tabii ben burada size 30 sayfa yazıyı okuyacak değilim tabii. Ama Allah'a şükürler olsun böyle önemli konularda dediğim gibi herkesin desteğiyle, bunu tek başımıza biz yapmadık. Herkesin desteğiyle, üyelerimizden, meclisimizden, halkımızdan aldığımız güçle, gene birçoğunda diğer sivil toplum kuruluşlarının da desteğiyle, siz basın mensuplarının desteğiyle bunları sağlamış olduk. İnşallah Urfa'mıza yaraşır bir seçim olur, güzel bir şekilde. Bu hakikaten katılım bakımından oldukça yoğun bir seçim.
Ama tabii işte şeydeki meclis üyesi sayımız belli. Aşağı yukarı 73-74 civarında olacak o seçime katılanların sayısına göre. Tabii daha fazla insan meclis üyesi olmak isteyebilir. Ama bizim anlayışımız meclis üyesi olsun olmasın Urfa'ya hizmet etmek isteyen herkesin, böyle yapacak ciddi bir projesi olan herkesin, ben de dahil olmak üzere Ticaret ve Sanayi Odası bütün imkanlarıyla emrindedir. Yani seçilemezlerse de üzülmesinler. Bir hakikaten ilgilendikleri konu varsa biz onların her zaman yanındayız. Memleketimiz için inşallah hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu işte Odant'ın yaptığı işlerle de ilgili çalışmaları İbrahim'i toparlamıştı. Arzu ederseniz onları size şey yapabilir, iletebilir.
Sayın Başkan, seçimlerde öncelikle meclis üyeliği için ve kazandığınız takdirde başkanlık için yine aday olacak mısınız?
Evet. Evet. İnşallah.
Peki başkanım, yönetimde fikir ayrılığına düştüğünüz arkadaşlarınız var mı?
Allah'a şükürler olsun, yani öyle bir aman aman, şimdi tabii her konuda her şeyi düşünmemiz mümkün değil. Ama tabii bir uzlaşma şeysi. Ben arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum hakikaten. Yani güzel bir şey sergiledik. Belki birbirimizi bir kısmımız burada daha tanıdık ama aman aman yani bir çok sıkıntı yaşadığımız arkadaş olmadı. Hepsine ben teşekkür ediyorum katkıları için.
Peki başkanım, sizden başka aday var mı? Kimlerin ismi geçiyor?
Tabii şimdi bizim herkese saygımız var. Yani dileyen herkes dediğim gibi o kendi yaptığı işte 2 yılı dolduran aday olabiliyor. Kendisini yeterli görüyorsa, Urfa'ya katkılar sağlayabileceğine inanıyorsa aday olması kadar doğal bir şey yok. Biz de doğal karşılarız, saygıyla karşılarız. Benim bildiğim kadarıyla birkaç aday arkadaşımız var. Evet.
Kimler mesela başkanım, isim verebilir misiniz?
Vallahi ben şimdi yani bizimki dedikodu şeklinde, onun için bir şey diyemiyoruz. Yani herkes aday olabilir. Son saate kadar seçimin bilmem gününe kadar, hatta meclis seçildikten sonra da aday olabilir. Onun için ben yani.